Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın demeci yurt dışı ile ilgili değildi. Kamu hastanelerinden özel hastaneleriyle gidişiyle ilgiliydi doktorların. Onu da hatırlatalım, altını çizelim. Efendim bu hafta kanser haftası. Başta akciğer kanseri olmak üzere pek çok kanserin etkenlerinden, en önemli etkenlerinden sigara için uzmanlar önemli açıklamalar yaptılar. Sigara bırakma polikliniklerinde doktorlar sizi bekliyorlar. Gelin bırakın diyorlar.
Akciğer kanseri eşittir sigara. Aslında bu tüm kanserlere baktığımız zaman hemen hemen hepsinde, sadece akciğer kanseri için söyleyemeyiz. Diğer kanser türleri için de sigara birinci etken.
Akciğer kanserinin birinci ama diğer pek çok kanserin de perde arkasındaki etkenlerinden biri sigara bağımlılığı. Kurtulmanınsa tam zamanı. Sigarayı bırakma haftasında uzmanlar yardım için elini uzatmaya hazır olduklarını açıkladı. Sigara bırakma polikliniklerine adım atan artık sağlıkla nefes alabiliyor.
Bir yıl önce bana söylemiş olsanız sen 3 ay boyunca sigara içmeyeceksin, kesinlikle inanmazdım.
29 yaşındaki Mehmet Taş inanmıyordu. Bağımlılığı halı saha maçlarında onu nefessiz bırakınca doktora başvurdu. Yaşına göre ciğerleri çok daha yaşlıydı. 7 yıldır kullandığı sigarayı rahatlıkla bırakabildi uzmanların desteğiyle.
Yaşıma göre artık çok fazla yaşlı olduğumu hissettirecek şekilde nefes darlıkları oluştu. Özellikle biz genç erkekler için halı saha maçları çok önemlidir. <laughs> Sahada çok fazla hızlı bir şekilde artık nefes darlığı yaşamaya başlıyordum. İlk başta inanmıyordum açıkçası. Çok öyle bir özgüvenim yoktu. Şu anda inanıyorum. Bırakacağım. Şu anda bıraktım. 3 aydır içmiyorum.
Bizim tedavilerimiz 3 ay ile 6 ay arasında değişiyor. Yılda 12 bin ile 13 bin kişiye hizmet veriyoruz biz burada ve bırakma başarımız da yüksek.
Aile hekimi doçent doktor Güzin Zeren Öztürk sigara bırakma polikliniğinde hastalara bu mücadelelerinde eşlik ediyor. Sadece gençler değil, dedeler de torunları için hem onlara sarılabilmek hem de daha uzun vakit geçirebilmek için kapılarını çalmaya başladı.
Yaşlı hastalar, torunum kokuyorsun sarılmayacağım dedi. Dedi geldim ama benim için çok geç değil mi diyor. Hayır, hiçbir yaş için geç değil. Sigaraya dur demek aslında bir nevi kansere de dur demek oluyor.
İşte bu nedenle 1-7 Nisan Kanser Haftası'nda Şişli Hamidiye Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Özgür Yiğit de bağımlılara seslendi. Yardıma hazırız dedi.
Sigara içen sadece kendisine zarar vermiyor. Etrafında eğer insanlar varsa pasif içicilikle yakınlarına da zarar vermiş oluyor. Küçük yaşta artık sigaraya başlanabiliyor. Ne kadar küçük yaşta başlanılırsa kansere yakalanma da o kadar erken olacaktır.
Dünyada 19 milyon kanser hastası sayısının 2030 yılında 30 milyona ulaşması bekleniyor. Eğer ders alınmaz ve değişim için adım atılmazsa, o adım atmadığı için pişman olan hastaların da mesajı var.
Önce boğazımda gıcıklanma belirdi. Soğuldu. Sonra Şişli Etfal'e geldim. Larix olduğunu söylediler, kanser olduğunu söylediler yani. Kötü bir duygu yani, gerçekten kötü bir duygu.
Yıkıldım. Hastalık geldiği zaman gitmiyor. Gelmeden çaresine bakmak gerekiyor.
Profesör Doktor Özgür Yiğit'e kulak vermek gerekir. Çünkü ne dediyse onun rölantisi çok sağlamdır. Zor işleri başarmakla tanınır. Bırakırsınız gelin diyorsa bırakırsınız gidin.